Şimdi ilk başta başlangıç orta diyebiliriz. Yapması o kadar zor değil. Yaparsınız. Hamağa çıkarken şöyle hamağı kendinize doğru topluyorsunuz. Topladım, topladım, topladım. Şurayı açtım. Ups. Oturdum ama. Hamak aslında tamamen şöyle ayağınızda olacak ama biraz ayağınızı dışarıda tutun ki e, ayağı açmak kolay olsun. Yani şimdi anlayacaksınız demek istediğimi. Biraz ben ayağımı açık tutuyorum. Hatta biraz öne geldim. Hamağın biraz belinizde kalması önemli. Ne kadar çok biraz dedim. Hamak belinizde olmalı. Daha sonra kendini geriye doğru verdin. Ayaklarını açabildiğin kadar yana açıyorsun. Burada önemli olan hamağı ayağından kaçırmamak. Açabildiğim kadar açtım. Burada hamak gerildi, zaten çıkmaz ayağınızdan. Şurada açtığımda ayağımın biraz dışarıda olması lazım. Sonra içeri alacağız. Açtım, kilitledim ayağımı. Benimki hatta e, içeride oldu. Sonra kendimi yukarıya doğru iteceğim. Şimdi diyeceksiniz ki e, sallanıyor olmanız lazım, yere değmiyor olmanız lazım. Evet. Ama hamakları ay şöyle tutayım, uzun tutuyorum ki pozlara girerken daha kolay girebilelim diye. Yukarı doğru tırmanıyorum. Tırmanırken çektim kendimi. Ayaklarıma tırmandım. Sonra burada şöyle ayağımı biraz açacağım. Evet. Dizlerimi içeriye doğru ittiriyorum. Kapatıyorum içeriye. Kendimi yukarıya doğru çekeceğim. Göğsümü öne doğru şişireceğim ki yukarıya kolay çıkabileyim. Yani şu şekilde tuttum. Kendimi ups, yukarıya çektim. Çekerken dediğim gibi biraz göğsünüzü şişirerek çekin ki daha kolay bir şekilde yukarıya çıkabilin. Ayaklarımı kapattım estetik durması için. Ayaklarım tamamen hamakta. Ama eğer bunu paraşüt kumaşla yapıyorsanız e, ayaklarınız kapalı olabilir. Çünkü e, daha kısa olduğu için, esnemediği için onlar ayağınız kapalı olabilir. Bunlar biraz esnediği için yukarı çıkarken biraz daha fazla kuvvet gerekiyor. Ama paraşüt kumaş size esne, yani esnemediğiniz için içeride e, daha çok tutuyor sizi aslında. Daha başlangıç seviye için. Ellerimi yukarıya çevirdim.
Avuç içlerim yukarıya bakıyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Bükülmelere girerken hep avuç içlerim yukarıya bakıyor. Baş parmak ve işaret parmağımı hamağa yerleştiriyorum. Şu. Yerleştirdim. Daha sonra göğsümü öne doğru bırakıyorum. Şimdi burada bıraktın, ayağını açabilip, açabildiğin kadar açıp başı geriye ver. Genelde şu hata yapılıyor burada. Şöyle tutuluyor. Şöyle bir şey. Bu biraz omuz e, esnekliğinden kaynaklanıyor olabilir. O yüzden e, olabildiğince dirseğinizi kapatıp dirseğinizin yukarıya bakmasına özen gösterin. Yapabildiğiniz kadar. Eğer çok zorlanıyorsan düz tut. Şöyle. Hiç dirsek çevirmiyorsun. Kollar düz. Sadece kollarını öne doğru çıkardın ve bıraktın. Sık bacaklarını burada, başı geri ver. Bu birinci poz. İkincisinde de kollarım düz. Başımı geriye doğru verdim. Sanki başım ayaklarıma değecekmiş gibi. Yine daha e, estetik durması için göğsünü yukarıya doğru şişiriyorsun. Yani şöyle düz değil, iyice aşağı gideceğim diye kötü durma. <laughs> O yukarıdan tut, göğsünü yukarıya şişir. Bu kadarcık. Çıkarken pozdan kendimi geriye verdim. İlk bir tane ayağımı çıkarıyorum. Sonra öbürünü ve pozdan çıktım. Bu.